Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Günaydın arkadaşlar. Gerçi günaydın oldu. Ya arkadaşlar, İsmet Yağız'ı anaokuluna almadılar. Çünkü henüz 3 yaşında olduğu için anaokuluna kabul etmediler. İsmet Yağız da çok üzülünce biz beraber etkinlik yapma kitabı aldık. Şimdi arkadaşlar böyle onları suluğuna yapıştıracaktın ya anneciğim. Böyle koyalım İsmet Yağız. Evet arkadaşlar, İsmet Yağız şimdi suluğuna.
Anne, ben bunu yapmayacağım, bunu yapacağım.
Evet aşkım, bunları böyle alalım, suluğuna yapıştır. Ben de buradan sana çizgilerine yardım edeyim. Olur mu İsmet Yağız? Şimdi pembe bir kalemle ben buradan başlıyorum İsmet Yağız.
Ben mor severim. Ulan.
Böyle. Ay ay, yanlış oldu ya. A, dinozor mu? Dinozoru da böyle suluğumuzun burasına yapıştıralım İsmet Yağız.
Ben Ya buraya
Bir dakika, bir dakika, şunu şuradan alayım ya. Hiçbir şey gözükmüyor ya. Bu arada arkadaşlar İsmet Yağız biraz hasta, öksürüyor değil mi İsmet Yağız?
Evet.
Boyalarını da yanına al anneciğim. Şimdi mavi kalemi bulup alttaki pijama maskeliği oradaki pembe elmasa kadar götürüyorsun oğlum, tamam mı? Başlıyoruz. Mavi kalemini bul. Evet, mavi kalemi al.
Ama bu Sonic.
Evet, Sonic'ten başlıyoruz. Evet, evet. Wow, harika oldu. Evet, şimdi pembe kalemi buluyorsun İsmet Yağız. Pembe Sonic'i sarı elmasa kadar götürüyorsun anneciğim, olur mu? <coughs> Ağzını kapatamıyor. Aa, bir tane kitabın da buradaymış İsmet Yağız. Evet, bu da boyama kitabı arkadaşlar.
Pembe.
Evet. Ay, o turuncu turuncu yukarıya bak, pembe burada ya. Şaşkın çocuk seni ya. İyi ki yetiştim arkadaşlar. Evet evet, çok güzel. Harika. Şimdi turuncu kalemi buluyorsun ve turuncu kalemle bakayım. Mavi olan elmasa doğru gidiyorsun İsmet Yağız, tamam mı?
Bu turuncu burada.
Ben de bu arada kendime biraz...
Bak bu turuncu ya, buna başla.
Oh, çirkin elma. Merhaba çirkin elma. <laughs> Çirkin elmayı gördüm.
Bak bu arada.
Şımarık muza bak İsmet Yağız. Şımarık muz. Üstünü boyamış İsmet Yağız. Sen boyadın muzu aşkım.
Evet.
<laughs> Şımarık muzu da boyamış oğlum. Sen dersine devam et. Ben de bu meyvelere bakayım.
Bak bak oraya belki.
Harika olmuş. Şimdi arka sayfasını çevir aşkım. Pijama maskeler bittiyse.
Elmas Sonic. Sonic kız. Sonic öğrenme.
Evet. <laughs> Evet evet, şimdi arka kısmı çeviriyoruz.
Vay.
Şimdi buradan bence buradaki olaylardan bize hikaye çıkarabilir misin İsmet Yağız?
Ben Sonic yapacağım da nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Evet. Nasıl bilmiyorsun ya? Sonic mavi, mavi renkli Sonic bak.
Buradan Sonic'i bulup onu maviyle boyayacaksın.
Ayakkabısı kırmızı olmaz ki. Mavi olur.
Ama o kırmızı ayakkabı giymek istemiş aşkım bugün ya. Allah Allah. Sen ne karışıyorsun sen? Dur böyle çiçeğimizi böyle kenara alalım.
O zaman ben kesmek gerek olabilir.
Evet, sen önce cetvelle ölç aşkım. Tamam mı? Ya arkadaşlar İsmet Yağız Sonic'in giydiği kırmızı ayakkabıya takmış.
Ben şimdi bak. Bak.
Görebiliyor musunuz burada? Kırmızı ayakkabı giymek istemişse ne yapalım İsmet Yağız ya?
Bak ben hepsini alacağım.
Evet.
Bunları karıştıracağım.
Karıştırıp tamam ama o kadar karıştırdığında güzel olmayabilir İsmet Yağız.
Karıştıracağım.
Karıştırdığında olur mu sence ya? Vaa, o ne ya?
Gökkuşağı yapıyorum.
Aa, gökkuşağı yaptı. Evet, yağmurlu havalardan sonra arkadaşlar zaten gökkuşağı çıkıyor.
Şimdi
Evet İsmet Yağız ya, biraz suluğunu da arkadaşlarına gösterseydin ya. Biz...
bakın arkadaşlar, benim sinirim güzel mi?
<laughs> Evet arkadaşlar, yorum atın bize. Suluğumuzun rengi güzel mi? Ve İsmet Yağız, hangi yorumları atsınlar sana?
Ne?
Kitabını beğendiler mi? Seni neden okula almadılar? Bunlarla ilgili yorum atın arkadaşlar. Bize bilgi verin. Şimdi <laughs> evet anneciğim dur ama burada bir tane var.
Ay bunlar bitmiş mi?
Bunu alıp bakalım suluğuna yapıştırabiliyor muyuz?
Ay burası yırtılmış.
Evet ya, biraz bunları sen yırtmışsın galiba. İsmet Yağız biraz haşeri çalışmış İsmet Yağız sanırım aşkım.
Anne bak. İlk kapak ne yapıyordu bak.
Evet, açılmadı bebeğim ya.
İlk buraya koyuyordu.
Evet.
Şöyle yapıyordu.
Hayır, he, olabilir.
Şöyle çıkarıyordu da.
Bir arkası. Aa, hepsini de bitirmişsiniz İsmet Yağız. <coughs> Aa, bu sayfayı kim yırttı İsmet Yağız ama ya?
Bunu kim yaptı?
Ben bilmiyorum ki aşkım ya. Akşam yırtmış herhalde atomlar ya. Ya tam ders yapacaktık. Şimdi görüyor musunuz arkadaşlar? Sayfamız yırtılmış. İsmet Yağız evet bundan. Sen buradaki rakamları sayabiliyor musun?
Anne!
İsmet Yağız.
Bu ne bu ne?
İnanamıyorum. Hey!
Yoksa kurt.
Kurt bu. Kurt gelemez anneciğim.
Bak cam açık.
<laughs> Yoksa cam mı açık? Hani ya? Kapat.
Cam, bak camı bir tokatla pençeleğinde çat yapar, pom yapar, hemen girer.
Evet, şu anda İsmet Yağız'ın <coughs> hayal gücünden kurtun gelip nasıl gelip defterini yırttığını dinliyoruz.
Bunun hangisi gerçek anne?
Ben bilemiyorum aşkım. Ha, şimdi ne yapacaksın biliyor musun İsmet Yağız? Bir numarayı bulup bir tane...
Benim çekim geldi de yapabilir miyim?
Aa evet, İsmet Yağız'ın lavabo ihtiyacı gelmiş arkadaşlar.
Bekleyin anneciğim.
Evet. O zaman arkadaşlara de ki arkadaşlar beni bekleyebilir misiniz? Lavaboya git.
Arkadaşlar beni bekleyin.
Evet, İsmet Yağız lavaboya gitmişken ben de size onun kitabını birazcık tanıtayım. Çabuk gel ama İsmet Yağız. Arkadaşlar böyle bir kitabı var İsmet Yağız'ın. Boya kitabı. Bu da boya kitabı. Bu aslında göstereyim şuradan 3-4 yaş Etkinlik yapma kitabı. İsmet Yağız'ı okula almadıkları için boyalarını da bu arada böyle koyayım. Çok üzülmüştü. Biz beraber onunla gidip BİM'den ona böyle bir etkinlik kitabı aldık. Burada pijamaskeliler, Sonic. Burada da piknik yapan pijamaskeliler var arkadaşlar. İsmet Yağız lavabodayken kitabına bakalım. Aa, görebiliyor musunuz? Bak onlar piknik yaparken arkadaşları da yukarıdan çek.
Geldim.
Aa, hoş geldin İsmet Yağız da. Şimdi geldi arkadaşlar. Ellerini yıkadın mı anneciğim?
Evet.
Evet, oğlum ellerini de yıkamış. Şimdi dersimize devam ediyoruz.
Ama az su açtım.
Evet, az su açıyoruz. Sulara çok dikkat ediyoruz.
Ulan bu ne?
İsmet Yağız, arkadaşlarınız bilmiyorum.
Bunu, anne bunu kim yaptı?
İsmet Yağız, bir şey söyleyeceğim şimdi. Arkadaşlarınız der misiniz? Evlerinizde suları az açın. Çünkü ülkemizde susuzluk var. Sen de söyler misin suları az açmaları gerektiğini arkadaşlarına?
Arkadaşlar evdeki suları biraz az açar.
Evet, dikkatli kullanmamız gerekiyor değil mi anneciğim?
Evet.
Evet, şimdi dersimize geçiyoruz. Evet, suları gerçekten de çok dikkatli kullanmamız gerekiyor arkadaşlar.
Biliyorsun bu ateş sevmiyor. Bak bak bak. Onu bak bak bu o bir Sonic yaramaz o.
Evet. Evet, o Sonic biraz yaramaz bir Sonic. Evet, şimdi boyaları alıyoruz ve dersimize başlıyoruz.
Hani derim bak bu Sonic gibi oluyor.
Biz İsmet Yağız'la bu etkinliğimizi yaparken arkadaşlar
Arkadaşlar ben buraya bunu yapıştıracağım.
çıkaramadım anneciğim, ben de uğraştım ama evet, ben de böyle bir boya kitabından kendime ne buldum biliyor musunuz?
Bunu çıkaramayız da.
Kayısılar. Evet, turuncuyu alıyorum şimdi.
Ben bunu yapamam.
İsmet Yağız, ben şimdi turuncuyla kayısıları boyarken çabuk çabuk sen de kendi görevini yap. Hadi beni seyretme. Hadi hadi görevlerini bitir. Evet arkadaşlar, ben böyle turuncu olarak kayısılarımı boyarken İsmet Yağız da yeşille başka bir şeyler yapmak istiyormuş.
Tamam. Ben yeşil yapacağım. Ben yeşil yapacağım şey.
Şimdi ben böyle, evet arkadaşlar, şimdi böyle güzel, evet, açık turuncuyu alabilir miyim İsmet Yağız?
Anne bak burayı ben boyayacağım. Bak ben ne yapıyorum? Hepsini alacağım. Evet.
Evet, açık turuncuyla da kenarlarını yapmak istedim.
Açık turuncu.
Çok da bir fark yokmuş sanırım turuncu boyalar arasında. Evet, ben kendi etkinliğimi de şöyle size göstermek istiyorum. Ve İsmet Yağız da hadi ama boyalarla oynuyorsun. Anneciğim ben seni geçmek üzereyim. İsmet Yağız hepsiyle yok. Bir tane boya alabilir misin anneciğim ya?
Tamam.
Lütfen. Bak şimdi arkadaşlarım merak ediyor.
Ben yeşil.
Evet. Bana yeşili verebilir misin İsmet Yağız? Yaprakları boyayacağım da anneciğim.
Açık yeşil mi bu yeşil mi?
Yeşil rengi. Evet, ben koyu yeşil istiyorum.
Koy. O zaman yeşil.
Arkadaşlar İsmet Yağız aslında okula gitmiyor ama açık yeşili, koyu yeşili çok güzel şekilde biliyor. Çünkü renkleri öğrendi oğlum, değil mi aşkım? Sen renkleri biliyorsun değil mi İsmet Yağız? Ne renkler var mesela, sayabilir misin? Sarı var mesela. Sence başka ne renkler var İsmet Yağız?
Bu ne?
Bunu sürüyorum.
Evet, o da mor.
Bu turuncu mu?
Turuncu olabilir. Evet, yapabilirsin. Ah, çok öksürüyor. Arkadaşlar benim oğlum. Aa, elhamdülillah. Evet, İsmet Yağız şifayı kapmış. Şurup içmek istemiyor arkadaşlar. Lütfen yorumlarınızı İsmet Yağız'ın şurubunu içip şifa bulması için dilekte bulunur musunuz?
Nasıl yapacağım? Neyse ben bunu boyayabilirim.
Ben yazdığınız yorumları okuyacağım İsmet Yağız'ı.
Bu turuncu olmuş.
Ben şu kırmızı yok, kahverengi.
Bak burası turuncu olur.
Evet. Benim etkinliğim bitmek üzere İsmet Yağız. Şimdi ben göster. Bakın arkadaşlar. Çok güzel bir kayısı. Yaprakları yeşil. Senin ne yaptın görebilir miyim?
Ben yapamıyorum.
Sen yapamıyorsun çünkü sen öksürmekten hiçbir şey yapamıyorsun. Bence şurubunu içelim.
Ama bak buna bastım olmuyor.
Olur anneciğim. Bak bunlar her renk yap.
Yapabilirim.
Bak bunlar bayraklar her renk. Sen de buradan mesela pembe bayrağı seçebilirsin. Bak burası pembe.
Ne yapıyorum be?
İsmet Yağız bak burası mesela mavi. Öyle yapabilirsin. Hadi mavi kalemini al şimdi o zaman. Ben sana biraz...
Ben yapamam, sen bunu yapabilirsin.
Senin canın yapmak istemiyor bence İsmet Yağız.
Zaman hepsini açacağım.
Ne? Hokus pokus. Arkadaşlar ben biraz İsmet Yağız'a ders çalışayım. Sonra sizinle tekrar görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar. İsmet Yağız arkadaşlarına ne demek istersin? İsmet Yağız hoşça kal desene arkadaşlarına aşkım.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Yorum atın ama bize hiç
Yorum atın.
abone de olsunlar ama hiç abone.
Abone olun arkadaşlar.
Sence bizim abonemiz var mı İsmet Yağız?
Var.
Yok ya.
Var var.
Var var, yeterli değil değil.
Bonboninin kızı var.
<laughs> Evet arkadaşlar, bize abone olun. Hoşçakalın arkadaşlar. El sallayabilir misin İsmet Yağız arkadaşlarına?
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.